Merhabalar sevgili İkizler Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili İkizler Burcu'm, ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, bir yedi Şubat tarihlerine niyet aldım arkadaşlar. Şöyle güzel bir kahve falı bakalım. Hazırsanız dilekler tutulsun, niyetlerinize odaklanın sevgili İkizler Burcu'm. Güzel bir kahve falı bakacağım. Şöyle neyse haliniz o çıksın falınız diyorum ve fincanımı açıyorum. Evet, şöyle sizler de bakın arkadaşlar fincanınızın içine. Şimdi evet, şöyle başlayalım arkadaşlar. Ee, birisi var hayatınızda etkili şu aralar ve çok tutarsız bir insan. Tutarsız bir insanın etkisi ve enerjisi hayatınızı allak bullak etmiş durumda. Bir konuşmak istiyorsunuz siz bu kişiyle. Hani bu tutarsızlık, bu gelgitler, bu belirsizlik artık ya bir son bulsun ya da tamamen hiçbir şekilde görüşmek istemiyorum diyeceğiniz birisi var. Bu tutarsızlıklarını devam ettirmesini istemiyorsunuz arkadaşlar. Çok bunalmışsınız. Çok yoğun, zaten gündeminiz yoğun, zaten böyle sıkıntılarınız var. İşleriniz bir türlü bitmiyor. Bir kalabalık var etrafınızda, başınızda bir kalabalık var, bir bunalmışlık var. Bir de böyle tutarsız bir kişi ile uğraşmak gerçekten canınızı sıkıyor. İkizler burçları olarak içinizde bir heyecan olduğunu görüyorum. Bir şey bekliyorsunuz. Belli ki ya bir haber bekliyorsunuz, ya bir şeyin sonuçlanması, neticelenmesini bekliyorsunuz. Sizinle ilgili ya da belki de çok sevdiğiniz bir kişiyle ilgili bir bekleyişiniz heyecanlı bir şekilde buraya yansımış. Güzel bir haberiniz var. Bu heyecanınızın sonunda sevinciniz görünüyor arkadaşlar. Bazılarınız için çok çalışmanız gereken bir dönem. Bu yakın dönem eğitim alanınızda da, iş alanınızda da, yani hangisi ise sizin gündeminiz arkadaşlar, çok yoğunlaşmanız, çok çalışmanız gereken bir süreç. Karşılığını alacaksınız, merak etmeyin. Ama gözler çok fazla üzerinizde, bunu da unutmayın. Bunu hissediyorsunuz zaten. Hızlı geçişler yapma fırsatınız olacak ama yapmayacaksınız. Daha çok bulunduğunuz yerde, bulunduğunuz noktada kalıcı olmak istiyorsunuz. Bunun için de özellikle çabalayacaksınız arkadaşlar.
Büyük bir engel aşmışsınız. Büyük bir engel aşmışsınız. Yepyeni bir dönem başlamış. Birçoğunuz aslında yeni, henüz yeni bir sıkıntı atlatmış. Ama güzel de bir süreç başlamış. Laflarınız, sözleriniz, bakın çok bazı kişilere çok açık konuşuyor olabilirsiniz. Çok birden böyle içinizden geldiği gibi söylüyor, konuşuyor olabilirsiniz. Bazı kişiler rahatsız olmuş. Ama bu sizin için fark etmiyor arkadaşlar. Siz yine de içinizden geldiği gibi konuşmak isteyeceksiniz. Doğru bildiğinizi konuşmak istiyorsunuz. Yakın dönemde, özellikle yakın çevrenizde, yani böyle arkadaşlar bir kişi yanlış mı yapıyor? Ona direkt diyorsunuz ki bak yanlış yapıyorsun. Doğrusu bu. Böyle yapma. Bir şeyleri biraz sivri dille konuşacaksınız. Bazıları belki küsebilir size ama çok önemsemeyeceksiniz. Çünkü gerçekten artık arkadaşlar bazı şeyleri söylemek istiyorsunuz. Özellikle sevdiklerinizi, aslında sevdiğiniz için. Yani arkadaşlar eleştiri de yapıyorsanız, bir şeyleri böyle açıkça söylüyorsanız da bunu karşınızdaki kişiyi sevdiğiniz için yapıyorsunuz. Bunu anlamıyor karşı taraf. Zannediliyor ki üzmek, kırmak için. Hayır, gerçekten onun iyiliğini düşünüyorsunuz. Ve sevgili İkizler Burcu dostlarım, hayatınızı artık güzelleştirmek istediğinizi görüyorum. Yaşadığınız evinizi ya da hayatınızda bir şeyleri, bir yerleri, belki kendinizle ilgili bir takım şeyler. Yani bir şeyleri daha iyileştirmek, daha güzelleştirmek, daha yükseltmek istiyorsunuz. Ve bunu yapacaksınız da arkadaşlar. Ee, istediğinizi alan bir yapınız var. Gerçekten de böyle yeter ki odaklanın, yeter ki isteyin. Bunu böyle sonuna kadar e, zaten e, götürmeyi başarıyorsunuz. Birisi var da size söylemek istedikleri olduğu halde susan birisi var arkadaşlar. Aklınızda bir kişi varsa eğer, şunu bilin ki çok şey söylemek istiyor ama susuyor. Söyleyecek vaktini, zamanını bekliyor. Bir vakti var arkadaşlar. Yani size söylenecek sözleri var aklınızdaki kişinin ama bir şeylerin zamanını bekliyor. Belki de doğru zamanı bekliyor. Biraz da sabırlı olmak gerekiyor diyor. Sevgili İkizler Burcu dostlarım. Şimdi her şey tam böyle bitti derken başlayabilir hayatınızda bu ara. Bilginiz olsun. Bir şeyler böyle tam sonlanıyormuş gibi gelirken her şey aslında değişiyor ve dönüşüyor olabilir. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili İkizler Burcu dostlarım.
Çok gözler üstünüzde arkadaşlar. Fark ediyor musunuz bunu? Aşırı derecede yani gözler üzerinizde sizin. Artık yormuş bu durum, durum sizi ve e, bir yerde de rahatsız etmeye başlamış. Birileri hep bir şeyler bekliyor olabilir sizden. İşte fedakarlık bekleniyor olabilir sizden. Ya da birileri bir yardım bekliyordur. Yani özellikle bir beklentiler var çevrenizdeki insanlardan. Ama şunu da söyleyeyim. Gerçekten çok e, çevrenizdeki insanlara da faydanız çok ve iyiliğiniz çok sevgili dostlarım. Dualar da alıyorsunuz. Güzel şeyler de yapıyorsunuz. Güzel işler de yapıyorsunuz. Yani güzel izler bırakıyorsunuz aslında. Sizi unutamayan insanlar vardır etrafınızda. Bunu e, biliyorsunuzdur, hissediyorsunuzdur ya da bir şekilde duyuyorsunuzdur. Geçmişte bıraktığınız bir kişi sizi kolay kolay unutamıyordur. Güzel izler bırakıyorsunuz çünkü bu arkadaşlık olur, sevgiliniz olur, kim olursa olsun. Yani güzel iyilikleriniz var diyor. Ee, arkadaşlar bazılarınız için önemli konularda yol ayrımları var ve bu e, güzel bir tercihle taçlanacak. Yani yol ayrımına geldiğiniz konu ne ile ilgili olursa olsun güzel bir tercih, hoş bir tercih yapacaksınız. Genel anlamda huzur arıyorsunuz. Böyle huzurla ilerleyeceğiniz günler geliyor diyor. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.